Merhaba. Bu videomuzda hangi koyun ırkının beslenmesi gerektiğini, farklı koyunculuk türlerine göre hangi ırkların öne çıktığını, bölge ve iklim koşullarının seçime etkisini, kârlılık faktörünü, yem tüketimini ve otlak verimliliğini inceleyeceğiz. Bu konular koyunculuk yaparken başarılı bir işletme kurmanın temel taşları arasında yer alır. Hadi başlayalım. Birinci koyunculuğa giriş. Koyun yetiştiriciliği ülkemizde çok köklü bir geçim kaynağıdır. Bu yetiştiriciliği yaparken temel olarak iki farklı amaç bulunur. Süt koyunculuğu ve et koyunculuğu. Hangi koyun ırkını besleyeceğinizi seçerken bu iki ana amacın dışında bulunduğunuz bölge ve iklim koşullarını, karlılığı ve koyunların yem tüketme kabiliyetini de hesaba katmanız gerekmektedir. Şimdi bu kriterleri ayrı ayrı inceleyelim. İkinci, süt koyunculuğu. Eğer amacınız süt üretimi ise seçeceğiniz koyun ırkları büyük ölçüde süt verimi yüksek olan ırklar olmalıdır. Süt koyunculuğu yapanlar için en popüler ırklar arasında sakız ve ivesi koyunları bulunmaktadır. Sakız koyunu süt verimliliği açısından oldukça başarılıdır. Günlük süt verimi 2 litreyi geçebilmektedir. Bu da onu süt üretimi amacı güden işletmeler için cazip kılar. Ayrıca sakız koyunları ülkemizin Ege bölgesine oldukça uyumlu bir ırktır. İklim koşullarına dayanıklıdır ve beslenme açısından oldukça az yemle yüksek verim alabilirsiniz. İvesi koyunu Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölgelerine iyi adapte olmuş bir ırktır. Sıcak iklimlere oldukça dayanıklı olan ivesi koyunları hem süt verimliliği hem de et açısından çift yönlü fayda sağlar. Süt verimi olarak 2-3 litreye kadar çıkabilen bu koyunlar sıcak ve kurak bölgelerde yüksek karlılık sağlarlar. Özellikle bölgesel iklim koşullarını iyi analiz edip uygun ırkı seçmek burada büyük önem taşıyor. Üçüncü, et koyunculuğu. Eğer amacınız et üretimi ise bu durumda hızlı büyüyen ve yüksek karkas verimi sağlayan koyun ırklarına yönelmelisiniz. Ülkemizde Merinos ve Karacabey Merinosu et koyunculuğu açısından yaygın kullanılan ırklar arasındadır. Merinos koyunu dünyada et üretiminde en çok tercih edilen koyun ırklarından biridir. Türkiye'nin çoğu bölgesine uyum sağlayabilir ve yaygın olarak beslenir. Merinos koyunları hızlı kilo alır ve yüksek karkas verimi sunar. Bu da et üretimi yapan işletmeler için büyük avantajdır. Beslenme açısından otlaklardan etkin bir şekilde yararlanır. Bu yüzden yem tüketimi konusunda dengeli bir maliyet avantajı sağlar. Karacabey Merinosu ise özellikle Trakya bölgesinde et üretimi için ideal olan bir ırktır. Hem et kalitesi hem de hızlı büyüme özellikleriyle bu ırk kısa sürede yüksek karlılık elde etmek isteyen çiftçiler için oldukça uygundur.
Et koyunculuğu yapacak olanlar için özellikle bölgesel otlak verimliliği ve koyunların yem tüketme kapasitesi büyük önem taşır. Bu ırklar iyi bir otlak sisteminde çok verimli olabilir ve düşük yem masrafıyla yüksek verim sağlayabilirler. Dördüncü bölge ve iklim koşulları. Koyun ırkı seçiminde bölgenin coğrafi özellikleri ve iklim koşulları son derece belirleyicidir. Her koyun ırkı her iklimde sağlıklı bir şekilde gelişmez ve yeterli verim sağlayamaz. Örneğin, doğu bölgelerinde uzun kış ayları ve sert soğuklar hakimdir. Bu tür bölgelerde hayvanların soğuğa dayanıklı, yem tüketimi düşük ve uzun süre otlaksız beslenmeye uygun ırklar tercih edilmelidir. Doğu Anadolu bölgesi bu zorlu iklim koşullarına uygun koyun ırklarıyla ünlüdür. Bu bölgede Akkaraman koyunu sıklıkla tercih edilir. Akkaraman, sert iklim koşullarına dayanıklı, düşük bakım gereksinimi olan ve geniş otlaklarda beslenmeye uygun bir ırktır. Hem süt hem de et verimi açısından bölgenin zorlu koşullarına uyum sağlar. Ege ve Akdeniz bölgesi gibi sıcak ve kurak bölgelerde ise daha dayanıklı, yüksek süt verimli ırklar tercih edilmelidir. Sakız ve iğresi koyunları bu bölgelere oldukça uygundur. Otlakların az olduğu kurak bölgelerde koyunların yem tüketme kapasitelerini iyi planlamak ve yeterli besin takviyesini sağlamak önemlidir. Bu bölgelerde otlatma imkanları kısıtlı olduğunda ek yemleme ile besleme yapılmalıdır. Beşinci karlılık faktörü koyunculuk yaparken en önemli konulardan biri karlılıktır. Karlılığı belirleyen unsurlar arasında süt ve et verimi, yem tüketimi, hastalık riski, bölgesel faktörler ve bakım maliyetleri bulunur. Seçtiğiniz koyun ırkı size uzun vadede karlı bir işletme kurma fırsatı sunmalıdır. Örneğin süt üretimi odaklı bir işletmede süt verimi yüksek, yem tüketimi düşük ırklar tercih edilmelidir. Ancak karlılık sadece koyunların verimiyle sınırlı değildir. Yem maliyetleri, işletme maliyetlerini ciddi şekilde etkileyen bir diğer faktördür. Otlaklardan ne kadar iyi yararlanılırsa yem maliyetleri de o kadar düşük olur. Bazı koyun ırkları doğal otlaklarda daha verimli otlayarak yem tüketimlerini minimize eder. Akkaraman gibi ırklar geniş otlaklarda verimli beslenebilir ve ek yem masrafını düşürür. Karacabey, Merinosu gibi hızlı büyüyen ve yüksek karkas verimi sunan ırklar ise yem tüketimini dengeleyerek et koyunculuğunda yüksek karlılık sağlar. 6. Yem tüketme kapasitesi ve otlak kullanımı. Koyunlar yem maliyetlerinin en önemli olduğu hayvanlardır. Yem tüketme kapasitesi seçtiğiniz koyun ırkının karlılığını doğrudan etkiler.
Yüksek yem tüketen bir koyun ırkı iyi bir otlak sistemi olmadan işletmenizin maliyetlerini artırabilir. Ancak koyunlar geniş otlaklarda verimli bir şekilde beslenebildiklerinde yem tüketim maliyetleri önemli ölçüde azalır. Örneğin Akkaraman ve Merinos koyunları geniş otlaklardan iyi yararlanan ırklardır. Bu ırklar doğal otlatma imkanı olan bölgelerde maliyetleri düşürürken yüksek verim sağlar. Sakız koyunu gibi ırklar ise daha çok entansif yemleme ile beslenir ve otlaktan daha az faydalanır. Bu da yem maliyetlerini artırabilir. Ancak sağladığı yüksek süt verimi bu maliyeti dengeleyebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği konusunda faydalı bilgilerden haberdar olmaz için abone olun.